Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz üzere O B elli güncellemesi geldi ve bu O B elli güncellemesiyle beraber toplamında üç tane yeni başarımız geldi ve bu üç yeni başarımız ise Solara haritasında olacak ve tek bir maç içerisinde anında üç yüz başarım puanı kazanacaksınız. Zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere şu anda başarım puanları on sekiz bine kadar yükseldi. Buradaki ödüller ise O B elli bir güncellemesinde belli olacak. Ve size şimdiden on sekiz puan yaklaşmak istiyorsanız eğer bu video içerisinde tek maçta direkt üç yüz başarım puanı kazanabileceksiniz. Evet şimdi arkadaşlar videomuza geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydırarak da bu videoya hype verebilirsiniz. Siz gibi başka Free Fire oyuncuların da karşısına çıkar diyelim. Evet şimdi ilk başarımıza geçelim arkadaşlar. Bunun için Solar haritasına girmemiz gerekiyor. Zaten arkadaşlar ben bu gizli yerleri daha önceki videoda gösterdim ama bu O B elli ile beraber bunlara özel başarımlar gelmiş. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şelale tarafını işaretliyoruz ve şelale tarafına gidiyoruz. Aynı şekilde ise şelale tarafına en kolay çıkma yöntemini sizlere göstereceğim. Yani bazen uzak kalıyorsunuz ve lastiklerin mesafesi pek de uygun olmuyor ama en kolay çıkma yöntemini yine bugünkü video içerisinde sizlere göstereceğim. Yine ise arkadaşlar en son atlayacağımız lastiğin olduğu yere doğru gideceğiz. Zaten görüyorsunuz şu anda mesela oraya ulaşamıyoruz. Hani keşke ulaşabilsek ama video çok uzun ol- olmaz böylelikle. Şimdi arkadaşlar bakın en köşe uca geçeceksiniz ve zıplaya zıplaya yukarıya çıkacaksınız. Ne oldu? Böylelikle en son lastiğe geldiniz. Zaten cep bakalımız olduğu için de hemen cep bakalımdan bir silah alalım. Şöyle ücretsiz kısımdan verdiklerini bir toplayalım. Evet şimdi arkadaşlar direkt burada kutuların hepsini kırmanıza gerek yok. Direkt şu arka kısımdaki kutuyu kırın. Ve direkt zıplayın ve şelale içerisine girin. Şimdi arkadaşlar başarıyı garanti şekilde almak istiyorsanız eğer üçüne de etkileşime girmeniz gerekiyor. Bir etkileşime gireceğiniz şeyler neler biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar ilk olarak şuradaki Wukong'un özelliğini alın. Yani işi garanti almanız için söylüyorum. Tat ifadesine oturun. Tat ifadesinden çıktıktan sonra kamerayla etkileşime geçin. Yani böylelikle başarımızı almayı yüzde yüz garantilemiş olacağız ki zaten birazdan oyun içerisinde göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar ilk başarım yerimiz burasıydı. Yani içerisinde ise yine birbirinden farklı eşyalarla beraber başarımı da kazanabilirsiniz. Evet şimdi arkadaşlar ilk başarım yerimiz dediğim gibi mağaranın içerisi, yani şelalenin içerisiydi. Ve şimdi gelelim bir sonraki gizli başarım yerimize. Hatta bunu birçok oyuncu fark etmiştir ama dediğim gibi O B elli bir güncellemesi ve sonrasında gelmiş olan başarımlar olarak eklendi. Yani oyun içerisinde üç yeni gizli başarım geldi.
Şimdi arkadaşlar bu yeni başarımızın yeri ise hani biliyorsunuz oyun içerisinde, yani Solar haritası içerisinde bir at çiftliği var ve bu at çiftliğinde ise devasa bir at heykeli var. Ki o at heykelini de size birazdan geleceğim, hatta onun içinde bir bak göstereceğim. Şimdi arkadaşlar araçla gidiyoruz ve direkt o devasa atın olduğu yere, yani at çiftliğinin olduğu yere geldik. Zaten arkadaşlar hemen şu an görüyorsunuz burada bir devasa atımız var. Yine ise arkadaşlar direkt buraya geldiğimizde kullan diyecek ve kullana tıkladığınız takdirde direkt etkileşime geçip başarımı kazanacaksınız. Aynı şekilde ise arkadaşlar size küçük bir de taktik vereceğim. Yine atı kullana tıkladığınız takdirde ise tekrar üstüne bineceksiniz ama direkt hareket halinde indiğinizde atın üstünde de kalabiliyorsunuz. Hani bunu bilmeyen arkadaşlarımız varsa eğer bu taktiği de kesinlikle kullanabilir. Yani ne kadar işinize yarar bilmiyorum ama fark ettiğim için sizlere de göstermek istedim. Evet arkadaşlar, ikinci başarım yerimizde dıgıdık, yani at çiftliği başarımıydı. Şimdi arkadaşlar iki başarımızı gösterdik. Şelale arkasında satın alabileceğimiz ganimetlerle beraber direkt gizli başarım alabiliyorsunuz. Zaten atı da şimdi sizlere gösterdim ama bundan sonra göstereceğim üçüncü gizli başarımımız ise gerçekten loot konusunda sizleri gayet de tatmin edeceğini düşündüğüm bir yerde. Hani biliyorsunuz arkadaşlar oyun içerisinde Delta Adası var ve bu Delta Adası'nın içerisinde ise gizli bir oda olacak. Ki yine bu gizli odaya girdiğiniz takdirde ise başarım kazanabileceksiniz ama gizli odanın yerini size hemen şöyle göstereyim. Mesela şu anda Delta Adası'na doğru giriyoruz. Hani tam esnada bir arkadaş bize sıkacak ama bizim için önemli değil. Zaten öyle kill peşine koşmuyoruz. Size gizli başarımları gösteriyorum. Hatta ben bunu klasik Solara haritasıyla girdim. Yani dereceyle bile girmemeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar şelalenin tam bu arkasında bir... Nerede bu? Evet. Şimdi arkadaşlar şelalenin tam bu arkasında bir tane gizli yer var ki araç geçemiyor. Motora gelmiş olsaydık geçerdik. Şimdi arkadaşlar buraya girdiğimizde karşı tarafı kırmamız gerekiyor. Karşı tarafı kırdıktan sonra ilerleyeceksiniz ve yine karşınızda bu tarza benzer bir kapı daha çıkacak. Yine ise arkadaşlar bu kapıyı da kırdığınız takdirde ise yine bu şekilde bir yere geliyorsunuz. Yine içerisinde bolca silahlarımız var ve buradaki dört kutuyla da arkadaşlar etkileşime girmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar birinci kutuyla etkileşime girdik, ikinciyle girdik. İşte üçüncü mesela bize stealth yeteneği veriyor. Mesela şu üzerine beyaz yani Mako yazan da ise arkadaşlar bize bir adet yükseltme çipi veriyor mesela. Ya bunları topladıktan sonra ise arkadaşlar buradan çıkmanız gerekiyor. Yine çıkmanın yöntemi ise oldukça basit. Şu yukarıdaki tavanı görüyorsunuz. O tavanı kırdıktan sonra direkt dışarıya çıkmış olacaksınız. Ve böylelikle de başarımları kazanmış olursunuz. Evet arkadaşlar şimdi bu üç kişi başarımızı sizlere gösterdik. Şimdi hemen kendimizi öldürüp lobiye dönelim ve bakalım başarımları kazanabilmiş miyiz?
Evet yine arkadaşlar lobiye döndüğümüz takdirde ise şöyle bakalım. Evet, şu sahneyi geçtikten sonra birinci başarımız geldi. Örtünün arkasında ikinci başarımız Delta Hazinası, üçüncü başarımız Dıgıdık De. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle başarımlar kısmından kontrol edelim. Zaten görüyorsunuz dört bin altı yüz elli başarım puanım var. Ve şöyle baktığımız takdirde ise üç başarımız da gelmiş. Şelalenin arkasındaki gizli yere girdiğimizde aldığımız başarım. Yine atın üst, atla girişime girdiğimizde aldığımız başarım ve son olaraktan da arkadaşlar Delta Adası'ndaki yere girip dört kutuyla iki işleme girdiğimizde aldığımız başarım var. Evet arkadaşlar, bu üç gizli başarımı sadece klasik solar haritasını açaraktan on dakika bir kısa bir süre içerisinde direkt üç yüz puanı elde edebilirsiniz. Zaten biliyorsunuz şu anda puan seviyesi on altı bin gibi yüksek bir sayıya ulaştı ve bu tarz gizli başarımlar ise o puanı yakalamanızda gayet yardımcı olacaktır. Aynı şekilde ise arkadaşlar ben bunu Karma Dene hesabım için de yaptım ki Karma Dene'nin hesap incelemesini izlemeyen arkadaşlarımız varsa eğer şu an çıkmış olan kartlardan izleyebilir. Neyse arkadaşlar orada da ortalama on bir bin küsurat kadar bir başarım puanımız var. Tabii yine o hesap içinde on altı bin puana kadar ulaşmaya çalışacağım. Her ne kadar ki zor olsa da bunu bir şekilde başaracağımı söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bir maç içerisinde alabileceğiniz üç gizli başarımı da size tek bir video içerisinde gösterdim ki bu video hoşunuza gittiyse eğer yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.